Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinlerle yine bir video ile beraberiz. Geçtiğimiz zamanlarda Volta vsm incelemiştik. Şimdi Volta'nın vt1 modelini inceleyeceğiz. Yine BİM'den aldık. 1799 lira fiyatı var. Normalde sitesinde fiyatı 4000 lira civarında, 3900 civarı bir şey, yani 4000 lira diyelim düz. 4000 lira olan fiyat şu an BİM'de 1800 liraya geldi. Sabah 5-6 tane BİM dolandık, zor bulduk. Çünkü fiyatından dolayı şimdi yaz geldi artık. Pandeminin de sebebiyle insanlar biraz hani böyle şeylere yöneliyor. Almak istiyorlar. O yüzden biraz zor bulduk ama siz de bulursunuz büyük ihtimal hani olduğunuz şehirlerde. Aslında öncesinden incelemesini yapsak daha güzel olurdu. Ama anca alabildik. Hemen kutu açılımına geçiyorum. Çok fazla laf uzatmadan. Biraz tozlu gibi. Şarj aleti burada. Şu şekilde çıkardım. Bunu taktık şurayı. Sanırım şu yukarıya doğru. Bunu da bu şekilde taktık. Başka yapmamız gereken iki tane de şurada vidası var sanırım. Vidası kutunun içinde olabilir. 4 tane vidası çıkıyor poşetin içinden. Alyan da göndermişler. Yani alyan iyi olmuş, yoksa burada bulamazdık. Bu da yine Volta vsm gibi. Şurada mesela bak ayak izleri var. Sanırım dediğim gibi denenmiş gibi. Gördün mü? Ayak izi var.
Ama çok hani sıkıntı olmaz herhalde. Kurulumunu yaptık. Zaten 4 tane vidası vardı, onu taktık. Arka balatada ufak bir sürtme sesi var ama sanırım alışır o. İstersen videoyu yaklaştırsana, bir sesi duyalım. Şurada bir balata sıkıyor gibi ya. Umarım yamukluk yoktur. Fren iyi tutuyor da ufak bir balata sürtüyor. Sanırım o alışır. Şöyle buraya ekranı gösterelim. LED ekranı. Burası zaten gaz. Şu an motor boştayken çalışmaz. Gaz verseniz de. Şu etiketini sökelim. 2 saniye basılı tutuyoruz. Açıldı şu an. Şu an 3 ışık yanıyor. LED yanıyor. Tam güneşin altında olduğumuzdan mı bilmiyorum da LED'ler biraz böyle tam şey belli oluyor. Başlayalım hemen. Önce sürmeye başlamadan önce ayağınızla itmeniz gerekiyor. Yani hız verip ondan sonra gaza basmanız gerekiyor. Şu şekilde. Gaza bastığınız zaman frenleri iyi tutuyor disk olduğu için. Sadece mesela şu kaldırımlarda falan biraz süspansiyon olmadığı için biraz sektirme hissi var. Onun haricinde gidişi iyi. Yani hızlı da gidiyor aslına bakarsanız. Normalde Volta VSM'nin sürüşü daha rahat olduğu için 25 km hız ona az geliyor da bu modele biraz yüksek geliyor. Yüksek hızda geliyor. Dikkat etmeniz lazım sürerken. Şimdi arkadaşlar bayırda gördüğünüz buraya kadar çıkardı ama buradan sonra çıkarmıyor. Şarjım yok diyeceğim ama 3 ışığı da yanıyor LED göstergesi. Ha yine şuradan göstereyim, tıkanıyor. Durma noktasına geliyor. Hatta durdu şu an yani. 93 kiloydum ben, pardon 92 kiloydum, beni çekmedi ama 63 kilo arkadaşı şu an aynı bayırdan çıkarıyor. Normalde taşıma kapasitesi 100 kilo diyor ama şimdi 90 kiloda yokuşlarda tam verimli performans alamadık. Yani Volta ve VSM gibi çıkarmıyor. Ama normalde şeylerine baktığımız zaman, açıklamalarına baktığımız zaman Volta VSM 220 watt gücü var, motor gücü. Bunun 250 watt motor gücü var. Yani normalde çok rahat çıkarması lazım. Bir de hani teker boyutu olarak küçük, ağırlık olarak çok düşük. Tabi illaki şey farkı vardır.
Ya batarya gücü falan farkı ondan da kaynaklanıyor olabilir. Yani 90 kilo 100 kilo değilseniz, çok fazla yokuşta kullanmayacaksanız bence şehir içinde kısa mesafelerde kullanım için çok ideal bir. Bizim için önemli olan ne? Şarj süresi. Yani kaç kilometre gidecek? Yokuşlara nasıl çıkıyor? Hani kaç kiloya kadar taşıyor? Bunlar önemli. Onun haricinde hız göstergesi yokmuş. Yani sadece iki tane şey var. LED göstergesi var sadece. Frenler disk. Hız göstergesi yok. Bir tane bu şekilde zili var. Başka da hani ekranda, direksiyonda farklı bir ürün yok. Dediğim gibi şu an burada kaç derece bilmiyorum ama rahat bir 15-16 derece vardır eğim. 15-16 derecede %15-16 diye tahmin ediyorum. Çünkü dik bir bayır. 90 kiloyu çıkarmadı. Yani burada tıkandı. Yarıya kadar geldi şu bayırda, burada tıkandı. Sonrasında yine biz detaylı bir şekilde deneyeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Dün Volta VT1'in kutu açılışını yapmıştık. Denedik, sürdük. Balatadan halen ses gelmeye devam ediyor. Biraz birkaç video ekledik yolda giderken. Süspansiyon açısından biraz sıkıntılı. Yani amortisör olmadığı için yolda giderken çukura falan girdiğiniz zaman biraz zorlayabiliyor. Yani hani biraz sıkıntı yaratabiliyor. Onun haricinde aslında hani şehir içinde düz yolda rahatlıkla kullanılabilecek bir ürün. Batarya süresini şarj edemedik. Normalde maksimum mesafe 20 kilometre gidiyor. Ama bunu henüz test edemedik. Taşıma kapasitesi 100 kilo diyor. 100 kilo düz yolda götürüyor. Fakat bayıra geldiğimiz zaman, yokuşlara geldiğimiz zaman 90 kiloyu taşımıyor. Ama işte 60 kiloları 55, 60, 70'e kadar taşıyor. Yokuş çıkarıyor. Yani yokuş eğimi de dünkü videoda gördüğünüz gibi herhalde 15-16 derece vardı. %15-16 derece vardı. O biraz sıkıntı yaptı. Yani yokuş performansını beğenmedik. Ama zaten hani çok yokuş çıkmayacağım ben, hani şehir içinde 20 kilometreyi geçmeyecek ya da yani hani evle iş arası 7-8 kilometre olan düz yollarda kullanırım derseniz alınabilecek bir ürün. Şimdi çoğu BİM'de de bulamadık. 5-6 tane BİM gezdik. Sanırım insanlar artık çalışanlar mı başkası mı bilmiyorum. Alıp aynı gün Letgo'ya 2800 liraya atıyorlar. O yüzden biraz bulmakta zorlanabilirsiniz. Biz 6 tane BİM gezdik sabah. Halen ses geliyor da buraya bir su falan veya bu temizleyip deneyeceğiz. Şuradan ses geliyor. Birkaç video daha ekleyeceğiz arkadaşlar. Hız göstergesi yok. Şöyle bir kornası var sadece. Burada zaten gaz veriyor. Bir yürüyüş modu var. İsterseniz onu bir gösterelim. İki kere tıkladığımız zaman yeşil ışık yandı. Şu an yürüyüş moduna geçti.
Halen frenden ses geliyor. Diğer türlü de normal şeyde de sürüş modunda da 25 km hız yapıyor. 25 km hız yaparken dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz tehlike arz edebiliyor. Çünkü normal Volta VSM'nin de ortalama maksimum hızı 25 km. Fakat normal Volta VSM'de oturduğunuz için, hani bisiklet daha ağır olduğu için kontrolü rahat sağlayabiliyorsunuz 25 km hızda. Fakat bunda 25 km hızda giderken çukura falan girdiğiniz zaman çok rahat kontrolünüzü kaybedip düşme ihtimaliniz var. Yani hani çok çabuk sizi üstünden atabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ürün şu an başka sıkıntısını göremedik. Tek eksi yönleri şu an balatadan çıkan ses. Ürünü kutudan açtığımız andan itibaren üstündeki ayak izleri ve birkaç tane kirler vardı. Bunlar. Yoksa freni güzel tutuyor. Şarj etmedik daha. Çünkü halen aldığımızdan beri ki şarjlı kullanıyoruz. Bir de balatadaki ses giderse, yani normal ben bunu şehir içinde kullanırım derseniz fiyata uygun. Normalde kendi sitesinden alırsanız 4000 lira fiyatı var. Ama A101'de bize avantajlı geliyor. 1800 liraya normal bisiklet fiyatına alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şarj süresine de dikkat edin. 6 saatten fazla şarj etmeyin. Kullanım kılavuzunda yanma riski falan olabilir diyor. Bu da yani yine Volta VSM'de de aynı durum var. 8 saat şarj ediyorsunuz. Bittiği zaman otomatik kendini kapatıyor ama olası bir elektrik kesilme durumunda, yani hani arıza durumunda batarya fazladan elektrik şarj göndererek bataryanın yanmasına sebep oluyor. Bu da yangın çıkarmaya sebep oluyor. Buna dikkat edin. Cihazımız suya karşı dayanıklı değil arkadaşlar. Yağmurlu havalarda binmeyiniz diye uyarı var. O da yani sebebi de şöyle göstereyim. Bunun şarja taktığımız yeri şöyle gösterelim. Şarja şuradan takıyoruz arkadaşlar. Şurada küçük bir girişi var. Yani bu çok koruyacağını sanmıyorum. Yani hani çıkabilir burada giderken. Buradan su falan alıp bataryaya zarar verebilir. Şase yaptırabilir. Onun haricinde zaten bir orada sıkıntı olur. Onun haricinde çok suda sıkıntı olacağını sanmıyorum ama suya karşı dayanıklı değildir diyor. Bilginiz olsun, eğer alacak olursanız yağmurlu havalarda kullanmamanızı tavsiye ederim.